Merhaba, ben Ensari. Bugün Switch'e özendim. Gitar şeklinde League of Legends oynamaya çalışacağım. Evet, çok güzel bir gitar oldu. Takdire şayan. Gerçekten çok muhterem bir gitar. Lazım. Bu niye Enter'a basıyor? What the fuck Enter? Hoca kaçamıyor benim çar yalnız. Allah. Rek'Sai. Say say kanka.
I believe I can fly.
Ya. <laughs> Aa, bulamadım. Fuck. Nice, tamam, güzel. Hoş. Evet, Zed sıktı. Şimdi Master'e geçeceğiz arkadaşlar. <laughs> Nice. Allah! Allah, euzubillahimineşşeytanirracim. Allah! Kaç kaç. Doşlarsam çok iyi olur.
Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Move, bitch.
Lan! Abi ölmedi. Fuck. Keşke. Aa, şunu basacaktım. Basamadım. 4 3 2 1 go. Allah. Dur şuradan ultimi anlatayım. Allah be, flash attı ya. Flash atmasak kaçardık oradan. Allah, çok güzel adamsın. Ananın nami. Allah, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Lan! Nice. Alamadık. Neyse. Oyun güzeldi vallahi. Aa, kutu gelmiş lan. Bu 10K falan vermişim lan. Doğru. Bir kutuyu açalım değil mi? Yani ne çıkacak acaba? Şimdi böyle bir kutu açalım. Durun, kutu açacağım. Kutuyu açalım. Hadi go. Acaba ne çıkacak? Savaş makinesi çok ot. Aslında ben çok ot oynamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, bir de hala abone değilseniz ve videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok iyi bakın. Bay bay.